Bizi ateşe atmamak için Allahü Teala kapılar açmış. Ne açmış? 5 vakit namaz açmış. İman ettiysen 5 vakit namaz açmış. Ramazan ayını açmış. Kadir gecesini koymuş. Mübarek geçirdiğimiz faziletli günleri koymuş. Zikirler koymuş, istiğfarlar koymuş. Şeytan Allah'la cedelleşmiş. Kur'an'da geçiyor, Allah'a bir de hakaret ediyor şeytan. Beni diyor azdırdın diyor Allah'a. Ayet var. Beni sen azdırdın diyor. Hazreti Adem'e secde etmedi ya. Secde derken de böyle bizim ibadet secdemiz gibi değil. Tefsirde öyle geçiyor Celaleyn'de. Böyle hürmet, eğilmek, rükû gibi diyor yani. Orada da secde kelimesini kullanmışlar. Bütün herkes bu hürmeti gösteriyor, Allah'ın emrine itaat ediyor. Bir tek şeytan yapmıyor bunu. Ve Allah'a diyor ki beni sen azdırdın, gör bak diyor. Ben de senin diyor bu insan topluluğunu azdıracağım yollarına, bana müsaade et diyor. Allah'ımız da diyor ki şeytana sen onları diyor böyle aldatacaksın, ben de onlara son nefese kadar tövbe kapısını açık bırakıyorum. Bak merhameti görüyor musun?